Sapkınlıktan, haddi aşmaktan sana sığınıyoruz. Koru muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ticaretlerimizi ticareten len tebur eyle ya Rabbi.
Amin.
İşlerimizde kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbim. Helalinden kazanmayı, helalinden harcamayı nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim bizler de görmek istediklerini bizlere nasip eyle ya Rabbim. Bizler de görmek istemediklerini bizlerden def eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim bizleri bizlerden daha iyi bilensin. Hayırlı ne muradımız varsa nasip eyle ya Rabbim. Ne sıkıntımız varsa def eyle ya Rabbim. Ya Rabbim indirilen Kur'an'ın hakkı için ona olan rağbetimizi artır, gözümüze nur, sinemize şifa eyle.
Amin.
Yüzümüzü onunla güzel, bedenimizi onunla güçlendir.
Amin.
Okumasını daima nasip eyle. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı bütünle beraber haşreyle.
Amin.
Dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle, bizleri iki cihanda aziz eyle.
Amin. Amin.
Korktuklarımızdan emin olduklarımıza nail eyle ya Rabbim. Yeryüzünde zulüm işle çeken bütün Müslüman din kardeşlerimize yardım eyle, onları muzaffer eyle Allah'ım. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Allahümme inna nes'eluke helalen ni'meh ve devamel afiye ve hüsnel hatime. Elhamdülillahi Rabbil alemin. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve lâ tahmil aleynâ isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve lâ tuhammilnâ mâ lâ tâqate lenâ bih. Ve'fu annâ veğfir lenâ verhamnâ أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة مع الصلوات.
Fatih abim ağzına sağlık.
Sizler sağ olun. Allah razı olsun. Tekabbel Allah.
Fatih abimiz sanayide motor ustası. Fatih abi böyle bu işi böyle en güzel şekilde yapmana başta Ahmet Can mı vesile oldu?
Evet, Sayın Ahmet Hocam, Allah razı olsun. Çok samimi arkadaşım olduğu halde, yani arkadaşım derken abimdir ama bir arkadaşlık derecesindeyiz. Abi kardeş gibi, normal bir arkadaş gibi. Ama eğitiminde çok ciddiyetlik göstererek, yani hatta moralim bozulduğu da oldu ki yani Ahmet Hoca seninle böyle samimiyiz de bana niye sert davranıyorsun? Ama şimdi daha iyi anlıyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah'ım ömrünü uzun, hayırlı, bereketli eylesin.
Yani buradan bunu yayınlayacağım ben izninle. Bütün kardeşlerimize bak nereden nereye gelinebiliri gösteriyor Fatih abimiz.
Hiç şüphesiz, kesinlikle, kesinlikle insan.
Bu akşam Fatih abimizin peşinde Fatih abimizin peşine
İmam görünümlü motorcu ustası Fatih hocamızdan Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
caminin imamı ve müezzini olarak namaz kılmış olduk.
Allah razı olsun.
Rabbim kendinden razı olsun. Böyle kardeşlerimizin sayılarını artırsın inşallah.
Amin, amin.
Tevfik Kahvecioğlu hocam ve ben çekimi yapan İbrahim Helvacı.
Resim çekiyor.
Ben de az görüneyim. Videoyu yayınlayacağım. Kurşunoğlu Camii, Fatih abimiz Fatih Sanayi Sitesi'nde motor ustası. Renault arabalarınızı emniyetli bir şekilde emanet edebilirsiniz.
Yok, reklama gerek yok.